Hepinize merhabalar. <laughs> Önümde gördüğünüz gibi kocaman bir mangal var. Herhalde benim bugüne kadar kullandığım kendi mangallarım içerisindeki en büyük mangalım bu olacak. Arkadaşlar bu iGrill'in bir metrelik mangalı. Ben böyle mangallarıma biraz isim vermeyi seviyorum biliyorsunuz. İşte yok büyüğüne canavar diyorum falan filan. Bunda da tank diyorum arkadaşlar. Gerçekten tank gibi bana o hissiyatı veriyor baktığım zaman. Yani iGrill'i daha önce zaten kullanmıştım ben kanalda. yetmiş beş santimlik modelini kullanmıştım. Ondan sonra bazı geliştirmeler daha yaptılar. Bazı hani ben kullandıkça geri bildirim yapıyorum bütün e, çalıştığım firmalara. Hani ürünlerin geliştirilmesine de yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bu firma da benim hani arkadaşım, dostum diyebileceğim firmalardan bir tanesi. Birçok kişi bunu Amerikan malı zannediyor ama arkadaşlar Türk malı ve gerçekten çok üst kalite bir mangal. İsterseniz şöyle yakından bir bakalım. Arkadaşlar önce şöyle dışından başlayalım anlatmaya. Gördüğünüz gibi çok büyük. Yani ben yanında küçücük kalıyorum. bir metreye bu şekilde kırk beş santim pişirme alanı var arkadaşlar bunun. Yani şu an Türkiye'de en büyük mangal diyebilirim bu kategoride. Yani kapaklı gruplarda benim bildiğim en büyük, daha büyüğünü ben bilmiyorum. Ön tarafında bir tane metal sehpası var arkadaşlar. Yan tarafında da bir adet metal sehpası var. Bu tarafta bir adet şöyle tutma kolu var. Buradan tutup normallerini kaldırmak için bu. Şu an içindeki bütün aksesuarları çıkarmış olmama rağmen gerçekten ağır bir mangal. Saç kalınlığı normal mangallardan biraz daha kalın. Şöyle arkadaşlar sol tarafında bir tane havalandırması var. Şöyle tamamen ince ayar yapabileceğimiz bir adet havalandırması var. Sol üst tarafta ve sağ üst tarafta olmak üzere üç tane havalandırması var. Bunda baca yok arkadaşlar. Bunlar baca vazifesi görüyor. Sağ tarafta havalandırma mevcut değil. Onun yerine bu şekilde şöyle bir kol var. Bunun şu kısmı paslanmaz. Tutma kısmı ahşap arkadaşlar. Bu arada yani şu gördüğünüz bütün saplar, üzerindeki havalandırmalar, vidalarına kadar her şey tamamen paslanmazdan yapılmış. Yani bu mangalda böyle deforme olacak hiçbir şey yapma, bırakmamaya çalışmışlar. Yani şu gördüğünüz saplar biraz sonra daha yakından göstereceğim. Böyle detaylıca düşünülmüş bir mangal. Sol ön ve arkada iki tane şöyle kalın plastik tekeri var arkadaşlar. Sağ tarafta da daha küçük iki tane kilitlenebilir. Bu şekilde metal, bakın şuradan İsterseniz basıp kilitliyorsunuz, isterseniz bu şekilde açıyorsunuz. Serbest hareket ettirebiliyorsunuz. Sabit kalsın istediğiniz zaman da buradan kilitliyorsunuz. Sol tarafta iki tane, sağ tarafta iki tane olmak üzere dört tane teker var. Bu sayede kilitlerini kaldırdığınız zaman Çok rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Çok ağır bir mangal olmasına rağmen çok rahat bir şekilde hareket ediyor. Solda bir adet, üstte iki adet havalandırması var demiştik. Bir tane de altta havalandırma var. Alttaki havalandırma bakın şurada küçük ateşten büyük ateşe doğru böyle bir grafik yapmışlar. Bu sayede havalanın, havalandırmanın ne kadar açık olduğunu, yani çok ateş istiyorsanız çok açın. Yok ben istemiyorum dediğiniz zaman şu kapalı noktasına getiriyorsunuz. Yani e, buradan ne kadar oksijen yolladığınızı grafik olarak da göstermişler. Aynı zamanda alt tarafta da bu şekilde bir kül haznesi var, çekmece şeklinde. Bunu çıkarıp tamamen boşaltabiliyorsunuz. Tekrardan yerine takabiliyorsunuz. Bu hem kolayca temizlenmesini sağlıyor hem de her zaman orada bir kül birikmesini sağlıyor. Biliyorsunuz biz pişirirken de çok kullanıyoruz. Bu arada mangalın şöyle görebildiğiniz gibi kenarlarında, şu sehpaların kenarlarında aksesuar asabilmeniz için detaylar düşünülmüş. Bunun dışında şimdi ben böyle mangal incelemesi yaparken baştan boşaltıp sonradan doldurmayı seviyorum. Birazdan aksesuarlarıyla devam edeceğim. Şu ön taraftaki termometresine dikkat çekelim, sonra devam edelim. Burada arkadaşlar dijital bir termometresi var. Bu mangalın analog olarak gelen yine çok kaliteli bir termometresi var. Fakat bununla beraber aldığınız zaman, yani şu eğer dijital seçeneğini seçerseniz yanında şöyle iki tane de probu olan böyle dijital bir termometre geliyor. Bakın bu termometreyi açtığımız zaman ekranda şu an mangalın iç sıcaklığını gösteriyor. Tabii şu an mangal yanmadığı için hava sıcaklığını göstermiş oluyor. Şunları da açtığınız zaman şu yanlarda takma yerleri var. Bunları buradan takıp kabloları bu havalandırmalardan geçirip etinize saplayıp kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunun bir cep telefonu aplikasyonu var. Bu aplikasyon sayesinde hem mangalın sıcaklığını hem etlerinizin sıcaklığını hem hedef belirleyebiliyorsunuz. Bunun dışına çıktığında alarm ötüyor. Hem de uzaktan tamamen takibini yapabiliyorsunuz. Bu arada gerçekten düşünülmüş bir mangal arkadaşlar. Yani zaten sahibini tanıyorum. igrill dendiği zaman dedim ya aklıma sadece kalite geliyor. Çünkü sadece kaliteyi düşünen bir adam yani. Şimdi mesela bakın şu öndeki saplar daha önceki modelde farklıydı. Ondan memnun kalmadıkları için bu tip sapa geçmişler. Tamamen paslanmaz. Havalandırmalar, vidalarına kadar üzerine gördüğünüz bütün krom cisimler paslanmazdan yapılmış. Yani paslanmaz çelik. Şimdi bakın şu ısınabilen bir parça olduğu için şu dibine kapaktan ısınıp da hani elinizi yakmaması için ısı geçirmez ve erimez bir plastik koymuşlar. Aynı malzemeyi şu yan tarafta tutma sapında da görebiliyoruz. Bu arada buraya da bir tane şişe açma aparatı koymuşlar. Buradan şişelerinizi de açabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi yanları da kapalı. Bunu kullanma sebebi şu. Dedi ki ben daha önce hani piyasadaki mangalları alıp kullandım. Onları kullanırken yaşadığım bütün sıkıntıları bu mangalda gidermeye çalıştım. Şimdi mesela normalde düz e, zemin olanlarda altında aksesuarlar varken bir yerden bir yere çektiğiniz zaman aksesuarlar dökülüyor. O yüzden böyle havuz şeklinde bir tasarım yapmış. Zeminini de delikli yapmış ki yağmur falan yağdığı zaman su birikmesi olmasın. Ya bütün aslında detayları işte düşünmeye çalışmışlar gerçekten. Şimdi mesela yine bu tür modellerde yaşanan kronik bir problem var. Şu an hiç ızgaralarını takmadım. Bu dinlendirme ızgarasına koyduğumuz etler buradan yağlar arka kapağa damlıyor. Arka kapağa damladı. Kapattığımız zaman da bu kapaktan yere damlıyor. Bu, bu tür mangallardaki kronik bir problem. Şimdi buna da çözüm olarak diyor ki mesela <laughs> bunu yapan firmanın sahibi diyor ki ya ben mesela bu mangalı alıyorsam zaten diyor hani ona göre güzel yerlerde kullanıyorumdur. İşte benim diyor mesela taşım, mermerim vesaire çok kıymetli olabilir. Gelip de bu şekilde yağla kirlenmesi falan bu neşe kaçırıcı bir şey. O yüzden arkaya bu şekilde bir çözüm bulmuş. Şurada bakın böyle çıkarıp isterseniz yıkayabildiğiniz bir yağ toplama haznesi koymuş buraya. Bu şekilde kolayca da sökülüp takılıyor. Tamamen bağımsız. Buradan akan yağlar bu haznenin içerisine akıyor ve yere akmasından kurtulmuş oluyoruz. Şimdi mangalı soymuştum. Şimdi yavaş yavaş tekrar giydiriyorum. Mesela arkadaşlar şöyle bir aksesuar aparatı var. Şu sağda ve solda şunların aynısı var. İsterseniz bakın bu tarafa bu şekilde takabiliyorsunuz. İsterseniz de bu tarafa. Size kalmış. Bu ne için? Mesela termometre şu bu. Hani uzaktan kontrol ettiğimiz termometrelerimiz falan var. Onları bıraktığın zaman yere düşüyor. Bunu da düşünmüşler. Hani bu tür böyle işte mangalın etrafında durması gereken aksesuarları koymak için bu şekilde ateşten uzak korumalı bir kap yapmışlar. Yine böyle hani elinizde ufak tefek çöpler oluyor. İkide bir gidiyorsunuz çöp atmaya. Yanında bulunsun diye şöyle bir çöp kovası koymuş. Bunu da ister o tarafa ister bu tarafa takabiliyorsunuz. Bu şekilde çöp kovası da yine beraberine geliyor. Yine akses aksesuarlardan şu opsiyonel olarak satılan bir ürün. Ama yine hani derli toplu olmayı sağlayan bir ürün. Bunu mangalın altına bu şekilde koyduğunuz zaman fazla ızgaralarınızı vesaire dizebiliyorsunuz. Az sonra göstereceğim o kısmını da. Şimdi dışında herhalde anlatmadığım bir şey kalmadı. Sadece önceki modelde bu şekilde değildi. Şimdiki modelde motoru takmak için bu tür bir aparat yapmışlar. Biraz sonra göstereceğim motorunu da. Bu şekilde arkadaşlar buraya bu aparatı takıyoruz. Motorumuzu da direkt buraya takıyoruz. Bu şekilde hazır. Hani şu mangalın şu kısmı daha önceki modelde çiziliyordu. Onu engellemek için böyle bir çözüm bulmuşlar. Bu şekilde isterseniz alıp takabiliyorsunuz. Çok rahat ve pratik olmuş.
İsterseniz de bu şekilde sadece motoru alıp daha sonra takma imkanı da vermiş. Şimdi dışında tahmin ediyorum her şeyini anlattım. Şimdi artık iç tarafına gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik iç haznesine. İç haznesi çok geniş. Bu şekilde yüz santim, bu şekilde kırk beş santim bir pişirme alanına sahip. Burada gördüğünüz gibi bir dinlendirme ızgarası var. Bu dinlendirme ızgarası ihtiyaç olduğu zaman bu şekilde sökülüp çıkarılabiliyor. Gerektiği zaman bunu bu şekilde çıkarıp tamamen boş olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu mangalda büyük bir kuzuyu dahi çevirebiliyoruz arkadaşlar. O kadar e, geniş. Özellikle çevirmelerde falan zaman zaman bu problem olabiliyor bize. Sıcakken şunları söküp takmak çok zor oluyor. O yüzden böyle bir şey düşünmüşler. Hani tek hamleyle, tek elle bile tamamen çıkarıp takabiliyorsunuz. Çok büyük kolaylık. Bu arada malzeme kalitesine dikkatinizi çekmek isterim. Yani şu tellerin kalınlığı, kalitesi tamamen üst sınıf yani. Şimdi arkadaşlar alt tabloda gördüğünüz gibi şöyle ateş tutması için bir tabla yapmışlar. Bunlar kaldırılabiliyor. Şunun alt tarafında şurada yine bir e, az önce gösterdiğim temizleme haznesinin aparatı var. Şimdi bakın şunu kaldırdığım zaman altta az önceki havalandırmayı görüyoruz. Bakın şu an ben alttan havalandırmayı oynattığım zaman işte az çok istediğimiz kadar bunu açmış kapamış olabiliyoruz. Aynı zamanda buradan da temizlik yaparken külleri alta atmak kolay oluyor. Şimdi iki tane bu şekilde ateş plakası var. Fakat bunda isterseniz bunun üzerinde de yakabiliyorsunuz ama firma bu konuda şu ateş sepetlerinden veriyor arkadaşlar. Kömür sepeti diyoruz biz bunlara. Şu kömür sepetlerini içerisinde kullanmanızı istiyor. Bu şekilde dört tane kömür sepeti koyabiliyorsunuz. İsterseniz bunsuz da yaparsınız ama bu şekilde daha kullanışlı oluyor. Bu şekilde kullanırsanız eğer çok daha uzun ömürlü kullanabilmenizi sağlıyor. Bu malzeme özel alüsi malzemeden yapılıyor. Yani kolay deforme olan, paslanan bir yapısı yok. Alüminyum karış-, karışımlı. O yüzden de çok da dayanıklı bir sistem. Ama dilerseniz hani bunlar olmadan da kullanabiliyorsunuz. Burada ateş yaktığınızda problem yaşamamak için hem bu duvarı hem bu duvarı arkadaşlar gördüğünüz gibi paslanmazla kaplamışlar. Şurada bir aparat dikkatinizi çekmiştir. Bunun sebebi de şu. Şimdi mesela sepetleri kullandığımız zaman şu yan tarafta birkaç kademesi var bu mangalın. Şöyle en e, alt kademede, şu an ikinci kademe, şu anda üçüncü kademede. Şimdi bakın isterseniz bu kademelerde kullanabiliyorsunuz ama şimdi bakın şöyle bir eklenti aparatı var. Bu, bu yüzlük mangala özel bir aparat. Bunun sebebi de aslında bizim diğer ızgaralarımızı da bunda kullanabilmeye yarıyor. Bir ek aparat gibi düşünebiliriz. Şimdi ızgaralarımızı bu şekilde koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, ızgaralarımızı bu şekilde koyduk. Şimdi şunu kaldırırsam daha net göreceksiniz.
Şu an en üst kademede bakın. Eğer bu mesafe size yeterli gelmiyorsa, mesela kebapta falan biraz daha yakın kullanmak gerekiyor. O tür durumlarda bu sepeti alıp direkt buraya koyarak bakın kademeyi buraya kadar yükseltebiliyoruz. Yani ne oldu şimdi? Izgara buraya geldiği zaman artık tamamen dibinde kömür kullanabiliyoruz. Yani isterseniz böyle Arjantin mangalı gibi en dipte kullanıp yavaş pişirme de yapabilirsiniz. İsterseniz de burada direkt mühürleme olarak da kullanabilirsiniz. Bu arada şu ızgaraların da kalitesine dikkat çekmek istiyorum. Çünkü hani şunların kalınlığı falan piyasada başka eşi olmayan kalitede diyebilirim size. Şimdi bu ızgaraları kullanmak istemezseniz eğer alternatif ızgaralar var. Mesela bu şekilde döküm mühürleme ızgaraları veya döküm plate'ler kullanabiliyorsunuz. Bundan hariç yağ kanallı ızgaraları da var arkadaşlar. Bir tane de ol-, e, oluklu döküm ızgaraları var. Şimdi mesela bunun kendi burada yağ toplama haznesi var. Ama oluklu veya yağ kanallı ızgara kullandığınız zaman bakın şuradaki hazne bu şekilde çıkabiliyor. Burası da yine bir yağ toplama haznesi. Bu çok rahat bir şekilde takılıp sökülebiliyor. Şimdi şunları da alalım içerisinden. Son olarak bir çevirme olayından bahsedeyim. Bu arada çevirme yapmak için de bu şekilde bir sistem var arkadaşlar. Şöyle dilerseniz uzun sepet kullanarak arka tarafa ateşi koyabilirsiniz. Eğer böyle hani kokoreç gibi, tavuk gibi daha yüksek sıcaklık isteyen bir şeyler yapacaksanız dilerseniz ön tarafa da iki tane sepet koyarak ateşi daha kuvvetli hale getirebilirsiniz. Buradan çevirme aparatını taktığımız zaman bakın şöyle göstereyim size. Şöyle çok kalın bir şişi var. Yine paslanmaz. Bakın yani inanılmaz kalın. Öyle tahmin ediyorum bir on iki milim falandır ya. Belki daha fazla olabilir, bilemeyeceğim. Çok kalın bir çevirme şişi var. Bunu bu şekilde takıp şurada yuvası var. Yuvayı oturttuğunuz zaman her şey muntazam bir şekilde oturuyor. Bu tür durumlarda ortada işte kokoreçin falan yağları biliyorsunuz mangalı mahvediyor. Onun için şöyle toplama tavaları var arkadaşlar. Damlama tepsileri. Altına da bunları koyduğunuz zaman tam anlamıyla bir set oluyor. Bu kokoreç seti olarak satılıyor. Ekstra satılan bir aparat ama gördüğünüz gibi her detay düşünülmüş. Yani tam anlamıyla ölçüler vesaire ona göre hesaplanmış. Her şey böyle muntazam bir şekilde oturuyor. Bu arada şöyle dörtlü sıkıştırma klipsi kullanıyorlar. Bu da yine bunlar da paslanmazdan arkadaşlar. Şuradan çözüp ayarlayabiliyorsunuz. Şunlardan isterseniz ekstra olarak da satın alabiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düşünülmüş bir mangal. Yani benim gerçekten çok sevdiğim bir marka.
Ee, birçok kişi Amerikan zannediyor ama Türk malı. Bahsettim bilmiyorum ama içi dışı tamamen teflon kaplama. Yani bunda normal bir boya yok. Yapılan, dışına yapılan bir işlem inanılmaz pahalı bir işlem arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Hani şunun dışına verilen para normalde bir mangal parası yani. O kadar fark ediyor. O yüzden de böyle hani her şeyle çok titizlenilerek yapılmış. Şunu göstermeyi unuttum ama bu da az önce işte ızgaraları toplama aparatı. Sıcakken ızgaralara dok- dokunmadan alabilmek için böyle bir aparat da yanında yolluyorlar. Bu arada altta bakın şimdi az önce bahsettiğim ızgaralar mesela şu an mangalın içerisinde değil. Şu an çevirme seti üzerinde takılı. Ama altta ızgaralar derli toplu duruyor. Ve bunu kilitlerini açıp çektiğiniz zaman da şu an bakın gayet güzel dökülmeden taşıyabiliyorsunuz. Dediğim gibi yani düşünülerek yapılmış bir mangal, kullanılarak yapılmış bir mangal. Yani başka mangalları kullanıp onların eksikleri tespit edilip bu eksikler kapatılarak çok daha iyisi yapmaya hedeflenmiş bir mangal. Yani ben daha önce bunun yetmiş beş santimlik modelini kullandım biliyorsunuz uzunca bir süre. Onda bazı eksikler görmüştüm. Onu da firmaya bildirdim. Zaten benle açıkçası çalışma amaçları da bu. Hani böyle aramızda bir dostluk var. Yani hiçbir şekilde reklam vesaire talep etmediler ama benim çok sevdiğim bir firma. Aynı zamanda internet sitemde ben kendim de bu markanın ürünlerini satıyorum. O yüzden de bu tamamen gönüllü aslına bakarsanız yapılmış bir video. Unuttuğum başka detaylar var mı bilmiyorum arkadaşlar ama yani sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Markanın yetmiş beşlik, ellilik ve yirmi beş santimlik olmak üzere farklı modelleri de var. Yani bu en üst sınıf modeli. Yani bu biraz daha böyle hani gurmeler için diyeyim. Yani biraz daha bu işe gönül verenler için veya çok daha kalabalığa pişirmek isteyenler için tek bir mangal alıp da bütün her şeyi kuzu çevirme dahil olmak üzere tek bir mangalda yapmak isteyenler için biraz daha özel ve lüks bir model diyebilirim. Ama yetmiş beşlik ve ellilik modelde de bütün aynı anlattığım detaylar hepsi aynen mevcut. Sadece boyutları daha küçük. Yani üzerinde gördüğünüz havalandırmalardan işte saplarına, ızgaralarına vesairesine kadar bütün alt modellerde de aynı detaylar var arkadaşlar. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Ürünü iGrill'de veya bizim internet sitemizden inceleyebilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.